Mimarı bu arkadaş. Onun sayesinde sağ kaldık.
Şey hayırdır ya?
Yıkılmayan ev.
Abi şey gelsin.
Ee, altı Şubat sabahı işte saat dördü geçe çok şiddetli bir gürültüyle önce bir uyandık. Yaptığımız ilk şey öncelikle çocukları yanımıza alıp kendimizi koruma altına almak oldu. Önce yavaş başladı ama sonrası çok şiddetlendi. Çocukları kucağımıza aldık ve yatağın kenarında beklemeye başladık. Öyle şiddetliydi ki ben kesin yıkılır, çöker diye düşündüm. Çünkü hiç böyle bir şey görmemiştim. Ben daha önce İstanbul'da da deprem yaşamıştım. Bu şey Düzce ve Gölcük depremlerinde ama bu şekilde hiç olmamıştı. Sonra şükür ki binamız yıkılmadı. Çocukları kucağımıza aldık. Yıkıkların arasından dördüncü kattan işte aşağı kadar indik. Kolonların sesini duyuyorsunuz. Kolonların içindeki demirlerin o çatırdama sesini duyuyorsunuz. Çok korkunç bir gürültü. İnsan tabii korkuyor. Yani benim damağım, dilim, her tarafım kurudu. Ama yine sakin kalmaya çalıştım. Herkese sakin olun, sakin olun diye bağırdım ki hemen hani merdivenlere koşmasınlar, yıkıntıların altında kalmasınlar diye. Şükür ki binadan hiç kimse e, şey yapmadı. Herkes sağ salim çıktı. Ölümümüz yok binada ama etraflarda, etraf yerlerde ne yazık ki çok kötü. Çok çok gürültüydü ve şiddetli. Yani bir öne bir arkaya gittiğini hissettik. Tabii o arada yıkılan dolapların sesi, mutfak eşyalarının sesi, hepsini aynı anda duyuyorsunuz.
E, gerçekten çok ürkütücü. E, ben hekim olmamdan dolayı öncelikle şöyle bir şey yaptım. E, gün aydınlanana kadar önce çocukları bizim köyümüz var, tahliye ettik. Daha güvenli bir yere tahliye ettik ama ben kendim buradan ayrılmadım. Çünkü durumun çok vahim olduğunu biliyordum. Öncelikle şu aşağı mahallelerde bizim Armutlu ve Elektrik diye iki tane mahallemiz var. Orada yardıma muhtaç insanlar vardı, biliyordum çünkü çok kötü bir depremdi. Öncelikle deprem bölgelerini gezeyim dedim. Elimden geldiğince insanları kurtarmak için, bir de hekim olmamdan dolayı insanları kurtarmak için bir şeyler yapmak istedim. Ee, bir sürü insan çıkardık. Çok insana yardımcı olmaya çalıştım. Ko- elimin altında ölenler vardı ne yazık ki. Elimden geldiğince onları canlandırmaya çalıştım ama deprem o kadar kötüydü ki eliniz kolunuz bağlı kalıyor. Zaten enkaz altında insanların çığlıkları geliyor. Kurtarabileceklerinizi kurtarıyorsunuz ama ekipman olmayınca gerçekten çok zor. Kendi adıma şöyle, yani şehir değiştirmek kolay değil. Ülkenin şeyleri belli, durumu belli. Dışarı gittiğinizde ev kiralarınız çok pahalı, yeni bir ortam, yeni bir dünya kurmak kolay değil. Şehirde yine devam edeceğiz gibi. Bu mahallelerde yaşamak biraz zor ama biraz daha böyle güvenli yerlerde, köylerin olduğu yerlerde yine yaşamımızı sürdüreceğiz. Görevimden ayrılmayacağım, görevime de devam edeceğim. Şimdilik sadece biraz etrafı toparlamaya çalışıyoruz. Kendimize yaşayacak bir yer bulmaya çalışıyoruz. Onu yaptıktan sonra işimize tekrar geri döneceğiz. Ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.